Merhaba arkadaşlar, değerli dostlarım. Ayten Hanım'ın Çiçekleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben de iyiyim. Arkadaşlarım, bugün sardunyalarımı yıkayacağım. Onları sizinle paylaşacağım değerli takipçilerim. Sardunyalarım tozlanmış. Hem onun için yıkayacağım hem de sardunyalar yıkandım arkadaşlar. Çok mutlu oluyorlar. Gelişimleri daha güzel oluyor. Ben birazını yıkadım. Bir daha sizinle paylaşmak için arkadaşlar şunları yeni yıkayacağım. Şunları yıkadım. Şöyle bakın. Şunları yıkadım, yerlerini aldım. Güneş var, karanlık çıkıyor. Arkadaşlar bakın, yıkadıktan sonra koydum yerlerine ama güneşe koymadım direkt. Bakın şöyle perdemi çektim. Yani şöyle yıkayıp da direkt güneşe koymayın arkadaşlar. Hatta güneşte sulamayın sardunyalarınızı kesinlikle. Yoksa çiçekleriniz yanar, sardunyalarınız yanar arkadaşlarım. Şu anda ben yerde yıkadım. Koydum şöyle mermerin üstüne arkadaşlarım. Perdeyi de çektim. Güneş almıyor. Onun için sıkıntı olmayacak. Yani onu size söyleyeyim de sonra yaparsınız, çiçekleriniz zarar görür. Mebalde kalmayayım. Bakın şunun güzelliğine. Sakız sardunyam çok güzel oldu arkadaşlar. Harika bir rengi var. Şu da sakız sardunya. Şunun rengi de mükemmel. Sardunyalarımın renkleri harikalar arkadaşlar. Çok güzel renkleri var. Gerçekten o kadar bakıyorum ki, o kadar ilgileniyorum ki sardunyalarımla. Gözüm gibi bakıyorum. Şunların güzelliğine. Bir kucak oldular maşallah. Sokak çok gürültü arkadaşlarım, kusuruma bakmayın. Mecburum burada çekiyorum çiçeklerim burada olduğu için. Bazen içeri götürüyorum, bir iki tane çiçek oldu mu bunları götürme şansım yok çok.
Bak şunları da yıkadım ortancalarım arkadaşlarım. Gerçekten çiçeklerimiz yıkandı mı çok mutlu oluyorlar arkadaşlar. Çiçeklerimizi mutlu etmenin en kısa yolu işte böyle banyo ettirmek. Hele sardunyalar. Sardunyalar o kadar seviyor ki yıkanmayı arkadaşlar. Hemen şimdi yıkadım. Sabah hemen fark ediliyor arkadaşlar. Hemen kabarıp kalkıyor arkadaşlarım. Şu yaprakların büyüklüğüne bakar mısınız? Şöyle bakın elimin içi kadar. Bunlar bodur arkadaşlarım. Bodur sardunya. Hele şükür çiçek açtılar. Bu sene ilk kez bunlar çiçek açıyorlar. Şunlar 2-3 keredir açıp geçiyorlar. Ama bodurlar daha yeni açmaya başladı. Ama bodurların da o kadar bir güzel kokusu var ki. Oh mis gibi mis gibi. Mükemmel bir kokusu var. Bunların kokusu çok faydalı. Burada da sakız sardunya. 3 tane sakız sardunyam var arkadaşlarım. Hepsi farklı farklı. Şuna bakın. Şunun güzelliğine. Kar topu gibi olmuş. Ay ben seni yerim. Maşallah maşallah. Bazen yapraklar sararıyor arkadaşlar. Oluyor öyle. Onları alıyorum. Çok dikkat ediyorum sardunyalarıma. Sardunyaları ben çok seviyorum arkadaşlar. Bütün çiçekleri seviyorum ama sardunyalar gerçekten vazgeçilmezim. Bakın şurada bir sararma var arkadaşlar. Şunları kesinlikle alıyoruz. Bunları orada bırakmayalım. Bu da burada tomurcuğa durmuş. Bu ne renkti? Ben bunu unuttum. Bu fuşya rengi miydi? Bunun rengini unuttum, ne renk olduğunu. Şu yağlı begonyalarıma bakar mısınız? Bunlar da çok güzel oldular. Ben yağlı begonya yıkadım. Şimdi bunları da yıkayacağım sardunyalarıma.
Şöyle hortumla tutuyorum. Sardunyalarınızı yıkayın arkadaşlar. Hiç korkmayın. Çok faydası var. Hem görünüm açısı da hem temiz oluyor. Bakın şurada da sararmış yaprak var. Onları ben bırakmıyorum. Yapraklar nefes alıyor. Daha güzel gelişiyorlar. Ben elimde kamera olmasaydı arkadaşlar şöyle yan yatıracaktım. Diplerine su gitmesin. Ama elimde kamera olduğu için hem çekimi hem de yıkama olduğu için öyle yapamıyorum. Böyle yapın isterseniz böyle daha iyi olur. Böyle yan yatırın saksınızı. Öyle su tutun, daha fazla kökleri ıslanmaz. Ben şimdi öyle yapma şansım yok. Yani diğerlerini öyle yaptım. Öyle yaptım. Elimde kamera olmadığı için o zaman çekim yapmıyordum. Böyle yan yatırıp yıkadım saksılarımı. İçlerine daha fazla su gitmesinler diye. Tamam, bitti bunların işi. Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız arkadaşlar memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.